Bugünün ilk Skype bağlantısını Ogün Şahinoğlu ile yapacağız ve Beşiktaş'ın performansını kendisiyle değerlendireceğiz. Ogün günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk Ezgi, kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Sana da kolay gelsin diyeyim. E, bildiğim kadarıyla hala Trabzon'dasın. Bugün döneceksiniz.
Evet, evet.
E, yanlış bilmiyorsam takımla birlikte. E, şimdi sen oradaki atmosferi çok net bir şekilde soluyorsun. E, takımın performansını, takımın maçtan sonra neler yaşadığını e, çok iyi biliyorsun muhtemelen. İstersen oradan başlayalım. Zira e, Valerien Ismael'in nasıl bir performans sergileyeceği, ilk maçında üçlü sistem nasıl etki edeceği çok merak ediliyordu. E, iyi bir e, Beşiktaş gördük dün sahada. Peki maçın ardından e, Beşiktaş cephesinde nasıl bir hava hakim?
Ee, geleceğe daha umutla bakabildikleri bir mücadele ortaya koyduklarını inanıyorlar. Ee, oynanan oyundan herkes memnun. Ortaya konulan futboldan. Çünkü ligin liderine karşı deplasmanda e, üstün bir başlangıç yaptı maça Beşiktaş. E, oyunun ilk yirmi yirmi beş dakikaları özellikle çok baskılıydı. Gel- İlk maçından henüz sistemin bu kadar verimli bir şekilde kullanılması yönetim, e, futbolcular, teknik heyet herkesi memnun etti. Sadece skora e, nötr bakış açısı var. Öyle kazanılmış ya da kaybedilmiş e, bir maç olarak görülmüyor skor açısından. E, yani futbolcular bu sisteme alışacak gibi görünüyor. Kimle konuştuysak hepsi e, çalışma metotlarından olsun, hocanın ortaya koymak istediği sistemden olsun e, ve Valerien Ismael'lerin kendilerine geçirdiği enerjiden çok memnunlar. E, tabii bu oyuncu kadrosu aynı kalacak mı? Hayır. Gelecek sezon değişecek olan çok isim var. E, ancak kalacak olanlar da şimdiden bu sisteme ayak uydurabileceğini gösteriyor. Dünkü performansı itibariyle Raşit Ghezzal, Valentin Rozier, Wellington sözleşmesi devam edip gelecek sezon kadroda olacak isimlerden bir tanesi mesela savunmada Wellington bence çok iyi bir performans ortaya koydu. E, sol, sol tarafta Rıdvan Yılmaz, yani Rıdvan'ın da performansı savunma yönünde çok iyiydi. Yani Beşiktaş'ta böyle bir sistemi benimsemişlik var futbolcularda. E, maç, maçın ardından da hani ortaya koydukları mücadelenin karşılığını e, iyi oyunla almaktan çok memnundular.
Özellikle o gün tabii Batshuayi'nin performansına bir parantez açmamız gerekecek. Şimdi milli arada e, moral buldu, gol attı şeklinde çok fazla haber yaptık, konuştuk da. E, ama Beşiktaş'a dönüşü yine bildiğimiz Batshuayi şeklinde oldu. Penaltıdan da e, faydalanamadı, birçok pozisyondan da faydalanamadı ve e, taraftarların da sosyal medyada tabii ki çok ciddi bir tepkisi var Batshuayi'ye. E, oyundan çıktıktan sonra kendisinin de bir tepkisi oldu. E, buz kovasına e, vurarak, tekmeleyerek. E, Batshuayi ile ilgili neler söyleyeceğiz?
Batshuayi bu sezon Beşiktaş taraftarının duygularını birçok kez tekmelediği için artık buz kovasını tekmelemesi kimseyi çok ilgilendirmiyor Beşiktaş taraftarının nezdinde. Ee, Beşiktaş'ta tüm camia sadece kalan yedi maçın bitmesini bekliyor. Batshuayi'den çünkü yedi maç sonunda artık Batshuayi de gideceği için derin bir nefes alabilecekler. Ee, burada Batshuayi'nin kariyeri vesaire apayrı tabii ki. Futbolculuğunu konuşmuyoruz. Tamamen performans üzerine. Ee, burada o performans olmadı. Belki mental açıdan kendini burada veremediği için, e, sıkı, mental olarak sıkıntılar yaşadığı için ki bunu geçtiğimiz günlerde verdiği bir röportajda gösterdi. E, kötü gidişatın tek sorumlusu benmişim gibi gösterildiği ifadesi vardı. E, şimdi burada zaten anlayabiliyoruz Batshuayi'nin Beşiktaş günlerinin nasıl geçtiğini kendi iç dünyasında. E, kolay değil. İki tarafında mutlu olmadığı bir süreç yaşanıyor kısaca. E, kalan yedi maç sağ salim biterse iki taraf da mutlu olacaktır. Batshuayi yeni bir kariyer çizecek kendine. Beşiktaş taraftarı da yeni forvetin kim olacağını düşünecek. Çünkü hakikaten Beşiktaş forması altında Batshuayi, yani Batshuayi değil de başka bir, e, kişiliğe dönüşüyor. Olmuyor yani. Ne yapsa çok fazla top ezdi. Çok fazla hata yaptı. E, penaltıyı kaçırması, hani kaçabilir penaltı. Daha önce beş tane attı, altıncıyı kaçırdı. Ama yani genel itibariyle zaten hiçbir pozisyondan yararlanamıyor. E, dün Beşiktaş mesela hücum hattında baktığınız zaman şut sayısı, kaçan fırsat, büyük fırsat vesaire, net pozisyon. E, hepsi de Trabzonspor'dan çok üstündü. Ceza sahası içerisinden çok pozisyon buldu. Ama bunların hiçbirisinde mesela Batshuayi'nin etkinliği yoktu. E, dolayısıyla iki tarafında mutsuz olduğu bir evlilik gibi yedi maç sonunda bitecek ama.
Bir de Larin'i konuşalım istersen. Onun da sözleşmesiyle ilgili detayları çok fazla konuştuk, tartıştık burada Ogün. E, ve dünkü kırmızı kartı da yine taraftarların ciddi tepkisini çekti. Özellikle Montero'nun yaptığı açıklama da mesela eğer Larin kırmızı kart görmeseydi daha farklı olabilirdi sonuç şeklinde.
Hı.
E, bu noktada Larin'le acaba Valerien Ismael sistemi ne kadar uyuşacak?
Yani orada asıl uyuşacak kişinin ben N'Koudou olduğunu düşünüyorum mesela. Ee, N'Koudou sağlıklı, fiziksel olarak iyi bir noktada olsa Valerien Ismael'in birinci tercihi olur bence. Ama dün Alex Teixeira'yı tercih etti. Onun da performansı çok kötüydü. E, yeterli gelmedi yani o mevki için o performans olmaz. E, Kyle'in de kısa sürede bir kırmızı kart gördü. Evet, rakibiniz uzun süre formanızdan çekiyor vesaire ama futbolda Bu hareketin bir karşılığı var zaten. Yani bu taktik faul. Orada hakemin de hatası e, hala devam ettirme yoluna gitmesi. Yani uzun süre olmuş zaten çekiyor. Belki de oyunu da erken durdursa bu kadar gerilmeyecekti ortam. Ama Larin'in daha profesyonel hareket etmesi gerekiyordu. E, orada yaptığı bir fevri çıkış e, ne yazık ki takımını on kişi bıraktı. E, Larin de zaten hani sayılı günler geçiriyor gibi. Şu ana kadar Beşiktaş yönetimi bir anlaşma yapmadı kendisiyle. E, ortaya bir anlaşma çıkmadı. Mevcut performansıyla da e, Beşiktaş daha önce verdiği rakamı, Larin'in istediği rakamı çıkacak gibi durmuyor. Bu performans onun karşılığı gibi değil pek. E, göreceğiz süreci ama ben de Larin aynı Batshuayi gibi. Yani bu sezonki yaşattığı duygular Batshuayi'den farklı değil Beşiktaş taraftarına. Geçtiğimiz sezonun mumla arattı. E, ve onun da günleri sayılı gibi duruyor.
Peki şimdi şunu sormak istiyorum Ogün sana. Valerien Ismael'in ideal on biri bu mudur? Yoksa bu karşılaşmada e, faydalanamadığı bazı oyuncular da oldu. Hamle oyuncusu olarak tercih ettiği e, milli aradan dönüş için veya işte sakatlıktan dönüşü nedeniyle. E, bu on birin değişmesini bekliyor musun ileriki haftalarda, yoksa e, bu şekilde e, Trabzonspor mücadelesinde bu iyi performansı sergileyen oyuncu grubuyla devam mı edecek?
Yani bir iki değişiklik olabilir bence. Yani fiziksel durumlara bağlı olarak. Ee, burada mesela Atiba Hutchinson'ın değişikliği gelebilir kalan haftaları itibariyle orta sahanın merkezine. Ee, ama orada tabii ki bir yerli kuralı konusu var. Savunma üçlüsü de birlikte iyi futbol oynamışken bozar mı? Ya Can Bozdoğan'dan memnun zaten Valerien Ismael, bunu biliyoruz. Ee, orada Can Bozdoğan'a devam edebilir ama ben özellikle değişiklik yapılacaksa yapılacak mevkini sol ön tarafta, sol forvet olarak bekliyorum. Hani orada eğer ki e, N'Koudou bir an önce maç kondisyonunu arttırabilirse, ama dün o hiç oynamadı mesela, dikkatimi çekti. Bir önceki maçta on beş dakika oynadı. Mesela dün de hamle oyuncusu olabilir diye bekliyorduk ama olmadı. E, bu sisteme ayak uydurabilecek, bu sistemi iyi işleyebilecek oyunculardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum N'Koudou'nun. Ama onun da fiziksel olarak e, sıkıntıları var. üç buçuk aylık sakatlık yaşadı. O süreci e, kısa sürede atlatması da kolay değil. Bir an önce sahalara dönmesi tam randımanlı şekilde. Zamanla olacak diyeceğiz ama zaman da çok kısıtlı. Ama e, Valerien Ismael'in oyun sistemine uygun bir profil olduğunu düşünüyorum. Kalan haftalarda belki Güven Yalçın'ı da işin içine dahil edebilecek e, e, bir sistemdir bu. Güne, Güven'in hatırlayın geçmişte kanat forvet oynamıştı. Hatta bu sezon da oynadı. Kanat forvet oynamıştı çok fazla ve orada da etkili olabiliyor. Çünkü e, ceza sahasına doğru E, hamle yaptığında dış şut etkisi çok fazla Güven'in. Bunu da kullanabilir. Yani ben ileri uçta sol forvet mevkisinin hani Alex oranın garanti oyuncusu olarak görmüyorum. Belki duruma göre ilerleyen dönemde Josef'in yanındaki oyuncu da değişebilir.
Peki Ogün Şahinoğlu, çok teşekkürler. Sana tekrar e, kolay gelsin diyelim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler.